Müzikli okuyacağım. Hoşlanırım senden. Sen ne tatlısın. Bu videomun altında abone olun. Her video yüklediğimde sizlere geliyor. Hoşlanırım senden. Sen ne tatlısın. Sen ne tatlısın. Bu da var hayatta, bil tabiattır. Derim ya yiyilmez ki lokum gibidir. Derim ki yiyilmez ki lokum gibidir. Doyulmaz tadına, bal tadındadır. Hoşlanırım senden, sen ne tatlısın. Hoşlanırım senden, sen ne tatlısın. Yorgun düşer beden, nefis doymuyor. Yorgun düşer beden, nefis doymuyor. Yaratılmış canlı ölüm tadıyor. Yaratılmış canlı ölüm tadıyor. Vardır hakikattır, der tabiattır. Hoşlanırım sende, sen ne tatlısın. Hoşlanırım senden, sen ne tatlısın. Gökçeoğlu yazar her tellerinden. Gökçeoğlu yazar her tellerinden. Dert attım içime, kimse bilmesin. Gözler dolar ağlar, gözler dolar ağlar onun aşkına. Gözler dolar ağlar onun aşkına. Hoşlanırım senden, sen ne tatlısın. Hoşlanırım senden, sen ne tatlısın.